Tunus, Arap Baharı'ndan bu yanaki en şiddetli protesto gösterilerine sahne oluyor. Ayaklanmalar aynen beş sene önce bir seyyar satıcının ekonomik kriz sebebiyle kendini yakması gibi bu sefer de bir gencin işsizlik sebebiyle başlattığı eyleminde can vermesinin ardından başladı. Eylemlerin olayın yaşandığı Kasrin kentinden tüm Tunus'a yayılmasının ardından ülke çapında sokağa çıkma yasağı getirildi. Tunus Başbakanı Habib Essid durumun düzelmesinin zaman alacağının altını çizdi.
La situation se, se calme, euh, c'est un, c'est un problème euh, économique, c'est des demandes d'emploi.
Durum sakinleşiyor. Bu bir ekonomik problem, işsizlik sorunu. Bu hükümetin ele aldığı önemli konulardan biri olan bu sorunu çözmek ve birçok politikayı devreye sokmak için çalışacağız.
Nous avons un programme pour essayer de, de résoudre ce problème qui est notre, euh, un de nos euh, objectifs principaux de ce gouvernement.
Ancak elimizde de bir sihirli değnek yok. Tek seferde işsizlik sorununu çözemeyiz.
Euh, euh, on peut pas, nous n'avons pas de baguette magique, on ne peut pas résoudre tous les problèmes d'emploi en, en une seule fois.
Ayaklanmaların şiddete dönüştüğü Kasrin'de tansiyon şimdilik yatışırken kent beş günlük eylemlerde yaşananların izini taşıyor. Eylemlerin ardından belediye binasının önü yeniden iş bulabilme ümidiyle sıraya giren onlarca Tunusluyla dolu. Kimileri kendileri için değil, çocukları için iş arıyor. Biz de Tunuslu değil miyiz? Dört sene oldu, halen düzelemedik. Fazla bir şey de istemiyoruz. Gençlerimiz için savaşıyoruz. Onlar için çok fazla mücadele ettik. Ülkede iki bin on yılında yüzde on iki olan işsizlik, iki bin on beş yılında yüzde on beşin üzerine çıktı. İşsizlerin en az üçte birini üniversite mezunları oluşturuyor.